Şimdi kızlar denge. Şimdi peki denge ne? Neden? Ne zaman bir cisme dengede dersiniz?
Net kuvveti sıfır.
Süper. Şimdi aslında dengenin iki tane şartı var arkadaşlar. Şimdi birinci şartı ilkokuldan beri görüyorsunuz. Birinci şart arkadaşlar F net 0. Şimdi bir cismin F net 0 ise, cismin üstüne uygulanan kuvvet 0 ise ne olur? Ne yapar cisim?
Sabit hızla hareket eder.
İyi öğlenler kızım, gel bakalım. İki tane ihtimal var arkadaşlar. F net 0 ise. Birincisi cisim durur. V eşittir 0'dır. Dengedeyse durabilir. Biz bunu durgun halde V eşittir 0. Durgun soruda belki V eşittir 0 demez size. Onu gizli özneyle verir. Bunun gizli öznesi statik dengedir. Statik denge diyorsa adam size, bilin ki o adam duruyordur. V eşittir 0 demeden. Ya da ikinci ihtimal arkadaşlar V eşittir sabittir. Hareket ediyordur. Ama sabit hızla hareket ediyordur. Buna da biz eğer dengede ve sabit hızla gidiyorsa kinetik denge deriz. Kinetik denge. İki çeşit denge var. Bir, F net 0 olduğu durumda iki ihtimal. Birinci ihtimal V 0 durur. Buna statik denge diyoruz. İkinci ihtimal sabit hızla gider. Buna da arkadaşlar kinetik denge diyoruz. Ama bu birinci şart. Bunu ilkokuldan beri görüyoruz. İkinci şart arkadaşlar işte şimdi 11. sınıfta öğrendiğiniz bir konuyla ilgili. İkinci şart da arkadaşlar tork sıfır olmalı. Yani bir adamın dengede kalması için iki ihtimalde gerçekleştirmesi gerekir. Birinci şartı gerçekleştirmesi gerekir. F net'in sıfır olması gerekir. İkinci şartı gerçekleştirmesi gerekir. Torkun sıfır olması gerekir. Bir sistemin dengede kalması için arkadaşlar ikisini de sağlaması gerekir. Anlaştık mı? Bugün ikisini de inceleyeceğiz biz. İkisi hakkında da soru çözeceğiz. Yani sistem dengedeyse arkadaşlar ikisi de olmak zorunda. Anlaştık? Bakın şimdi. Buna göre sürtünmesi ya da üzerinde durmakta olan çubukların dengede kalmaları için uygulanacak dengeleyici kuvvetin büyüklüğü ve uygulamaları. Süpersiniz. Bakın şimdi. Uygulanacak dengeleyici kuvvet diyor. Şimdi iki tane şart yok muydu arkadaşlar denge için? Neydi şartlarım? Birinci şart F net 0 olacak. İkinci şart neydi? Tork 0 olacak. İlk baş F net'e bakacağız arkadaşlar. F net'in 0 olması için aşağı çeken kuvvetlerin yukarı çeken kuvvetlere, sağa çekenlerin sola çekenlere eşit olması gerekiyor. Burada birinci şekilde aşağı kaç çekiyor?
4.
O zaman yukarı kaç çekecek arkadaşlar?
4.
4F olacak. Süper. Kuvveti bulduk. Peki nereye koyacağız arkadaşlar? Çok sakin. Şimdi kuvveti nereye koyacağımı bilmiyorum. Tork almam gerekiyor arkadaşlar. Tork nasıl alınıyordu? Tork kuvvet çarpı yoldan alınıyordu. Anlaştık mı arkadaşlar? Kuvvet çarpı yol yaparsam arkadaşlar torku bulurum. Şimdi bu F ve 3F'ten herhangi birini menteşe kabul ediyoruz. Hangisini menteşe kabul edelim? F ya da 3F'ten istediğiniz arkadaşlar zevkinize kalmış herhangi birini menteşe kabul edeceksiniz. Hangisini menteşe kabul edelim? 3F'i menteşe kabul ettik. Yani burası artık bir dönme noktası. Buraya göre tork alacağım. F'in buraya göre torku ne? F çarpı 1, 2, 3, 4. F çarpı 4 eşittir.
Bulduğum kuvvet çarpı onun yolu. Onun yolu ne olduğunu bilmiyorum. Bu eşitlikten onun yolu kaç çıkıyor arkadaşlar? X 1 çıkmıyor mu? O zaman asacağım adamı menteşeden bir uzaklığa asmam gerekiyor. Y noktasına. Anladık mı?
Bir tanesini alsak direkt oluyor o zaman.
Tabii tabii. Şimdi burada ne istiyor? Tamam. İkinci şekil. Şimdi sakin. İkinci şekilde mavi kalem elime aldım. İkinci şekilde aşağı kaç çekiyor?
2.
Matematiğin çok kuvvetli evladım. 3F çekiyor.
Hocam ben de farklı bir soru.
Yukarı kaç çekiyor? F çekiyor. Değil mi? Ne asmam lazım arkadaşlar yukarı? Cevabım 2F olacak. Şimdi yerini buluyorum. Yerini bulmak için Yüce Hoca bana ne öğretti? Bir tanesini de menteşe kabul et. Bunlardan hangisini menteşe kabul edeyim?
2.
2F'i menteşe kabul ettim. Bak şimdi bu F bu yönde döndürüyor. Bu F bu yönde döndürüyor. Astığım 2F de yukarı doğru olmayacak mı? 2F de bu yönde döndürecek. Yani şu ikisinin toplam torku şunun toplam torkuna eşit olacak. Anlamayan var mı?
Yok.
Anladı mı herkes?
Ya düşününce zaten
Tamam. O zaman başlıyorum soru yapmaya. F çarpı 2 artı 2F çarpı X nereye asacağımı bilmiyorum. Eşittir. Bu adamın torkuna F çarpı 1, 2, 3, 4. Atarsam bunu karşıya 2fx eşittir. 2f olduğuna göre x kaç çıkmak zorunda? 1. Menteşeden bir uzaklıkta. O zaman onu da şuraya asmam gerekiyor arkadaşlar. 2f olarak. Anlaşıldı mı? Anladı mı herkes? Üçüncü örneğe gelelim. 2f, 4f. Şimdi yukarı 2f var. Onu da yeşil kalemle yapalım. Üçüncü örneği de. Yukarı 2f var. Aşağı ne var arkadaşlar? 4f. Ne eksik?
2.
2f eksik arkadaşlar. Süper. O zaman 2f asmam gerekiyor. Peki nereye asmam gerekiyor arkadaşlar? Şimdi bunlardan ne yapalım? Şu var bir kere. Şu araya asamam. Bakın şu Ankara yazıyor burada, görüyor musunuz? Şu araya asamam. Neden? Bu 4F burada olur. O zaman buradan, buradan, buradan bir yere asmam gerekiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Süper. Buradan bir yere asacağım. Bu sefer de değişik bir şey yapacağım. Asacağım adamı menteşe kabul ediyorum. Buradan bir yere. Buraya diyorum ki burada olsun. Atıyorum kafadan. Yani
Menteşeyi mi belirliyorum?
herhangi bir yerde olsun. Tamam mı? Diyorum ki 4F çarpı X eşittir 2F çarpı 1, 2, 3. Buraya da ne demiştik? X. 3 artı X. 4fx eşittir 6f artı 2fx. At 2fx karşıya. 2fx eşittir 6f oldu. X kaç çıktı arkadaşlar? 3. O zaman buradan 3 uzakta 1, 2, 3 uzağa arkadaşlar ne astım? 2f. Anlayabildiniz mi? Emin misiniz? Başladım. Şimdi aynı anda uygulanıyor. Çubukların hangileri dengede kalabilir diyor.
Şimdi bakın. Menteşeye bakın. Menteşe burada değil mi? Bunun torku ne oluyor? 3F çarpı 1. Bunun torku da bu yönde. F çarpı 3'ten dengede kalır mı? Kalır. Buna bakıyorum. F çarpı 3 bu yönde döndürüyor. Menteşe bu ya. Bu da bu yönde döndürüyor. Bu da F çarpı 3. Dengede kalır mı? Kalır. Buna geldim. Menteşe burası. 2F menteşeden geçiyorsa zaten torku yoktur. Bunun torku çöp. Bunu hesaba katmayacağım. Bunun torku bu tarafa doğru 3F çarpı 2. 6. Bunun torku 2F çarpı 1, 2, 3, 4, 5 maşallah. Direkt çöpe gitti bu. Bu da bakalım ama belli olmaz. 4F çarpı 1. Aa, bu da kaldı. Bunun torku bu tarafa doğru 10. Bunun torku bu tarafa doğru 4. Buradan da ne geliyor? 6. Bu tarafa doğru 10. Bu tarafa doğru 10. Dengede kalır mı? Dengede kalır arkadaşlar. Bakın şimdi. Aynı anda uyguluyor. A F1 artı F2 artı F3 neymiş? 0. Yani sistem dengede. Diyor ki tamam. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bir kere F net 0 ise bakın arkadaşlar F net 0 ise dengededir ve biz buna ne diyoruz? Öteleme dengesi diyoruz. Öteleme dengesi. Arkadaşlar tork 0 ise tork demek ne demekti?
Döndürme.
O zaman dönme dengesi olur. Dönme dengesi. Ve ben bu soruda neyi biliyorum kesinlikle ve kesinlikle? F net'in 0 olduğunu biliyorum. O yüzden bu adam nerededir? Öteleme dengesindedir kesinlikle. Adamların büyüklüğünü bilmediğim için ve menteşeyi bilmediğim için dönme dengesi hakkında kesin bir yorum yapamıyorum. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Bakın F2 ile F3 ikisi de aşağı yönde değil mi? O zaman aferin, F2 ile F3'ün büyüklüğünün toplamı neye eşit olacak?
F2 büyük.
F1'in büyüklüğüne değil mi? Bileşke kuvvet kime yakındı? Birinci ünitede gördük. Büyük olana yakındı. Burada o zaman F2 ile F3'ün toplamı F1'in büyüklüğüne eşit olacaksa ve F1 burada kime yakın? F2'ye yakın değil mi? O zaman F2 F3'ten büyüktür kesinlikle.
Bu da doğru.
Anlaştık? F1 büyüktür F2'den büyüklük olarak diyor.
Abi yanlış.
Neden? F2 ile F3'ün toplamı.
Bileşke kuvvetler daha büyük.
Aynen. F2 ile F3'ün toplamı kime eşit?
Bileşkenin en her zaman karşısı hipotenüs.
F1 eşit değil mi?
F3 ama böyle F1 yönde dönmeyecek.
Dönme yönünü bilmiyorsun ki.
Aa.
Şunu biliyorum ben sadece. F2 ile F3'ün toplamı F1 eşit olacak. F1 o zaman mecbur ikisinden de büyük olmak zorunda.
Menteşenin yerini bilmiyorsun ya. Menteşenin solunda kalırsa bu tarafa, sağa kalır.
Hı hı. Diyor ki hangileri yatay dengede kalabilir? Bak şimdi. Eşit bölmeli P ağırlıklı homojen. Bakın arkadaşlar homojen demek kimyada ne demekti?
Eşit.
Her yerde moleküller aynı. O zaman çubukların kütle merkezi neresi olur? Tam orta noktası olur. Anlaştık mı? Tam onun orta noktaya P'yi çakıyor.
Tam orta nokta değil.
Neresi değil oğlum?
İç çizginin.
Hangisi oğlum? 1, 2, 3 hangisi?
Şekil 1'deki olan.
Oğlum bak bakalım çubuk kaç bölümü? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın yarısı kaç oğlum? Kaç oğlum hepsimiz zekalı oğlum?
<laughs> Ya tamam da.
Sen Fen Lisesi'nde okuyorsun değil mi oğlum? Şu anda canlı yayında 70 milyona ifşa ettik Fen Lisesi'nde 11.
Hocam ifşa edin.
sınıf öğrencisi.
Ya hocam.
Evet oğlum.
Kuvvetlerin uygulandığı yerden sayın peki.
Adam bak kalktı eve gidiyor adam senin yüzünden.
Niye öyle?
Hani dedi ki ben bu ortamda bulamam dedi. Kuvvetlerin de çubuktan bahsediyoruz. Çubuğun ağırlığından bahsediyoruz. Kuvvet beni ne ilgilendirir? Oğlum, güzel oğlum benim. Bak canlı yayında 70 milyon dinlediği için bir şey diyemiyorsun ama kapatınca yayını söyleyeceğim ben sana. Şimdi sakin. Bak şimdi arkadaşlar, aşağı yönlü kuvvetler yukarı yönlü kuvvetlere sağlar sola eşit olmayacak mı? Burada aşağı P çekiyor. O zaman bunu dengelemek için yukarı yönlü kuvvet uygulamam lazım. İpler yukarı çekmiyor mu? O zaman dengede kalabilir. Buraya geldim. Bakın şu ipi. İp tam adamın üstünde değil mi? O zaman bu ip tam adamın ağırlığını taşır. O zaman bu ip nedir? Etkisiz elemandır. Hiçbir yere çekemez. Çünkü bütün ağırlık kime girdi? Buna girdi. Dengede kalır. Şimdi buraya geldim. Bu da bu şekilde çok benzer değil mi? P aşağı çekiyor. Bu ip nereye çekiyor? Yukarı. Bu ip nereye çekiyor? Hem yukarı hem buraya çekmiyor mu? Dengede olması için aşağı yönlü kuvvetlerin yukarı yönlü kuvvetleri sağa çekenlerin sola eşit olması lazım. Ulan bu sağa çekiyor. Sola çeken bir şey var mı? O zaman dengede kalmaz. Aynı anda etki ettiğinde çubuk yatay dengede kalmaktadır. Aa, sistem dengedeymiş. F net ne olacak o zaman? Yukarı kaç çekiyor bakın. 2F. Aşağı kaç çekiyor? Eksik olan ne? Tamam, süper. 3F koyacağız. Nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Bunlardan birini menteşe kabul edebiliriz.
Evet.
İster 2F'i menteşe kabul et. İster 5F'i, ister 3F'i. Kimi menteşe kabul edelim?
2.
2F'i menteşe kabul ettim. Boyadım. 5F çarpı 3 eşittir 3F çarpı X olmak zorunda. O zaman X kaç çıkar buradan? 5 birim. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman tam buraya 3F çakacağım. Cevap T noktası 3F. Şimdi arkadaşlar Lami az önce dediğim gibi yöntem. Kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Ama yorum sorularında işinizi çok kolaylaştırır. Şöyle yapalım şimdi. Şöyle ipler verelim size. Bakın şimdi şöyle iplerim olsun. Şimdi sakin. Bunu boş bir yere yazabilirsiniz. Şöyle bakıyorum. Aynısı oldu. Tamam. Bu T1 ipi olsun. Bu T2 olsun. Bu T3 olsun. Şöyle bunları tavana asalım. Yani böyle bir sistem asılı olsun. Tamam, süper. Şimdi Lami diyor ki bana bu sistem dengedeyse F net ne olmak zorunda? F net eşittir 0 olmak zorunda. Şimdi vektörlerde gördük. Şimdi şöyle F1 olsun. F2 olsun. F3 olsun. Bu sistem dengedeyse F1 ile F2'nin toplamı ne olmak zorunda? F3 olmak zorunda değil mi büyüklük olarak? Ya da F2 ile F3'ün toplamı ne olmak zorunda?
F1 olmak zorunda değil mi? Değil mi? Süper. Şimdi bakın arkadaşlar şu F1 ile F2'nin arasındaki açıyı arttırırsam, şu açıyı arttırırsam F1 ile F2'nin bileşkesi ne olur? Aferin. Bileşke küçülür. Şimdi sakin. Bakın Lami ne kadar zeki bir adam. Buradan yola çıkarak şunu diyor. Ulan bu F1 ile F2'nin açısı artarsa bileşke küçüldüğüne göre bu bileşkeyi kim dengeliyor? F3 dengelemiyor mu? O zaman F3 ne olmak zorunda? Azalmak zorunda. Ve Lami buradan yola çıkarak açı büyüdükçe bileşke küçülür diyor. Bileşke küçüldüğü için diyor dengeleyen küçülür diyor. Ve şu cümleyi yazdırıyor yorum soruları için. Büyük açı karşısında büyük açı kimi görür arkadaşlar? Küçük kuvveti görür. Çok iyisin. Küçük kuvvet.
Pardon, işte.
Büyük açı küçük kuvveti görür. Anlaştık mı arkadaşlar? Taktiğimiz bu. Yani ne demek istiyorum hocam anlamadım. Şöyle arkadaşlar bakın şimdi burası x açısı olsun. Burası y açısı olsun. Burası z açısı olsun. Atıyorum kafadan burası 110 olsun. Burası 130 olsun. Burası kaç oluyor arkadaşlar? 120 oluyor değil mi? Süper. Lami'nin ne diyormuş Lami? Büyük açı karşısında kim varmış? Küçük kuvvet. Burada hangisi en büyük açı? Bu değil mi? 130 derece değil mi arkadaşlar? 130 derece kimin karşısında? T2'nin. O zaman bu örnek için T2 küçüktür. Sonra 120 derece daha büyük değil mi? T1 eşit değildir. 110 derece olduğu için T3.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Şimdi sakin. Aynısını istiyorum. Şimdi sakin. Bu yorum soruları için. Yorum soruları için ne yapıyormuş arkadaşlar? Şifremiz neymiş? Büyük açı karşısında ne varmış? Küçük kuvvet. İşlem sorularında bunu uygulamayabilirsiniz. Yorum sorularında bu seri çözüm var ama işlemde bileşenlerden ayırma da yapabilirsiniz. Ben Lami'nin işlem sorusunu öğreteceğim size. Her ip arkasındaki poposundaki açıdan sorumludur. T1'in poposunda kim var bakın? T1 bölü sinüs 120 eşittir. T2 bölü T2'nin poposunda kim var bakın? 130. Sinüs 130. O da eşittir. T3 bölü sinüs 110. İşlem soruları için bunu yapabilirsiniz. Ama isterseniz yapmayın. Bileşenden ayırma yapın. 9. sınıfta öğrendiniz. Yorum soruları için ama bu işinizi çok çok kolaylaştırır. Anlaştık? Şimdi arkadaşlar nasıl değişir sorular? Mesela yakın tarihte çıkmış bir benzer üniversite sınavı sorusu yapalım. Bakın şimdi. Buraya bir ip takmıştı arkadaşımız. Buraya bir ip takmıştı şöyle. Buraya da bir ip ve cisim koymuştu. Şimdi sakin. Sonra da buraya bir duvar. Buraya da bir duvar. Tabii resim yeteneğimiz kötü maalesef. Ondan sonra almıştı bunu. A noktasındaki ipi demişti. T1 ipini A noktasından B noktasına getirirsem demişti. Bu ipi al buradan buraya asarsan demişti. T1, T2, T3 nasıl değişir demişti. Bu tip sorularda şunu yapacağız. Barfix yöntemi. Barfix. Şimdi siz hiç barfix çektiniz mi hayatınızda? Ya da çeken birini görmüşsünüz. En rahat barfix nasıl çekilir? Kollar birbirine şöyle paralelken çekilir değil mi? Senin ağırlığın ne yapıyor burada? G ağırlığın.
G bölü 2, G bölü 2 diye ikiye ayrılıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama eğer sen kolları birbirinden ayırmaya başlarsan yine senin ağırlığın G'dir. Ama kollardaki gerilme kuvveti ne olur arkadaşlar? Artar. Hatta şuradaki arkadaşlar kaslar yırtılmaya başlayabilir çok zorlarsan. Değil mi? Kolları açarsan barfiks çekmek çok çok zordur. Hatta şov yapmak için bodyciler, sporcular ne yapar? Elleri ters tutup işte kolları açarlar ki o falan nasıl yaptın işte çok kuvvetli adam falan derler. O yüzden arkadaşlar kollar açılırsa gerilme ne oluyormuş arkadaşlar? Gerilme artar. Taktiğimiz bu tip sorularda. Anlaştık mı? Barfix düşüneceğiz. Bu adam şu anda barfix çekiyor. Nasıl çekiyor? Şu şekilde çekiyor. Ve diyor ki bana sınavda adamı al A noktasından B noktasına getir. Kolları birbirine yaklaştırmış mı oluyor, uzaklaştırmış mı? O zaman T1 azalır, T2 azalır, T3 değişmez. Neden? T3 çünkü zaten adamı taşıyor. T3'ün açıyla hiçbir şey yok ki. Bu kadar basit. Yani iki kere lami yapmanıza gerek yok. Yüce'nin barfix taktiğine bakıyorsun. Kollar uzaktaysa gerginlik çoktur. Kollar birbirine yaklaşırsa gerilme ne olur arkadaşlar? Azalır. Tık diye işaretliyorsun. Anlaştık mı? Barfix çektiğinizi düşünüyorsunuz bu sorularda. Vermiş bana. Dengedeymiş. O zaman dengedeyse F net nedir? F net eşittir 0. Buna göre diyor. Bakın şimdi. 6 ile 10'un bileşkesi ne olmak zorunda? F1. F1 ne kadar? 12. O zaman bu salakların bileşkesinin 12 olması lazım. F1 ile F2'nin bileşkesi ne olmak zorunda? 10 olmak zorunda. Neden? Bunu dengelemesi lazım. F1 ile F3'ün bileşkesi ne olmak zorunda? 6. Şimdi Yücel Hoca ne öğretti bana? Büyük kuvvet kimin karşısındaydı? Açıyla nasıl ilişkisi vardı büyük kuvvetin? Küçük açı. Küçük açı. En büyük kuvvet kim? 12. O zaman bu açının olması lazım en küçük. Alfa küçüktür. Sonra 10 Newton büyük. 10 Newton'un poposunda kim var bakın? Beta yok mu? Alfa, beta, teta. Öyle mi demiş? Evet, aynen öyle demiş. F dengede olduğu için F1, F2, F3'ün toplamı ne olmak zorunda? 0. F1 ile F2'nin toplamı ne olmak zorunda arkadaşlar? 10. O da doğru. Anlaştık? Şimdi diyor ki bana dengeye getiriyor. Buna göre iplerde oluşan gerilme kuvvetleri ilişkisi. İlişki istiyorsa arkadaşlar Lami'nin yorumundan yapabiliriz. Popodaki açıları bulalım. Bakın biraz geometri kullanacağım. Bana bakar mısınız? Burası 50 ise Z kuralından bakın burası kaç çıkıyor? 50. Burası 90 değil mi? O zaman buradaki açı kaç derece? 140 derece. Burası 30 ise burası 30 değil mi? O zaman burası kaç çıkıyor?
Burası 30. Burası 50 ise 80 değil mi? Burası kaç? 100. Şimdi bakın şurası sakin. Burayı kaçırabiliyorsunuz. Burası kaçmış? 120. Burası kaç? 140. Burası 100. En küçük açı 100 değil mi? 100 kimin poposunda? T3'ün poposunda değil mi? T3 büyüktür. Sonra 120. 120 burada kimin poposunda? T2. Sonra da T1. Anlaştık? Bakın diyor ki bana 2F1 eksi 4 falan filan işlemin sonucu. Yani, tamam kaç Newton? Dengede bu adam? Bak dengedeymiş. Bak bana izle beni. İzle izle izle. Dengedeyse F net nedir? 0. Yani F1 artı F2 artı F3 0 olmak zorunda. Şimdi sakin. 2F1 artı F2. Bakın şimdi F1 artı F2. Ne olmak zorunda F1 artı F2? 8 Newton olmak zorunda değil mi? Ama yön böyle olduğu için yani nedir bu? Eksi F3 olmak zorunda değil mi? F1 artı F2 eksi F3 olmak zorunda. Şimdi herkes bana baksın. Ulan burada 2F1, burada 2F2 yok mu? O zaman bu ikisinin toplamı ne olur? Eksi 2 tane F3 olmaz mı? Eksi 2 F3 eksi 4 F3 ne oldu? Eksi 6 F3. F3 kaçtı? 8. 6 kere 8 48 Newton. Anlaştık? Anladın mı evladım? Bakın şimdi. Hı. Bak ne yapmış? K'dan L'yi almış. Müce Hoca'nın öğrettiği soru. Nasıl yapıyorduk bunları? Barfix yer değişiyorsa barfix çek. Barfix'te kolları açarsam ne oluyor gerilme? T1 artar. T2 artar. T3 neden? Zaten kutuyu taşıyor adam. Açıyla hiçbir ilgisi yok. Anladın mı? Barfix yapıyorsun. Ağırlıkları G1, G3, tavana asıl dengelen iplerle bak şimdi. İplerle oluşan gerilme kuvveti T'ymiş. Bak şimdi açıları vermiş bana. Teta, beta, alfa, teta. Bak unutmamak için sayı ver. 120, 100, 80 olsun. Şimdi sakin. Kollar açıldıkça gerilme ne oluyordu? Artıyor. Normalde en çok gerilme kimde olmak zorunda? G işte. Olmuş mu? Olamamış. Demek ki açıdan dolayı büyük olması gerekirken olamıyorsa adam gübreymiş. G3 o zaman küçükmüş. Anlaştık mı? Buraya geldim. 1 ve 2'ye. Bunun açısı daha büyük olduğu için gerilmenin daha çok olması gerekiyor. Olmuş mu? Olamamış. Açı arttırmaya çalışırken demek ki biri azaltmış. Kim azaltabilir burada? G2. Sonra da G1. Anlaştık? Hı? Ağırlığı olan bir cisme esnemeyen ipler yardım edecek. Tamam getiriliyor. Buna göre T büyüklükleri kaç Newton'dur? Sakin. Herkes bana baksın. Soruyu Lami'den de yapabiliriz. Birleşenlerini ayırmadan da yapabiliriz. Ben size iki yoldan da göstereceğim. Lami'yi kullanmak şart değil matematikte. Yani matematik işlemlerde. Sakin. Burası 37 ise burası kaç derece?
Burası 90, burası 90. O zaman burası kaç olur arkadaşlar? 143 derece olmuyor mu? Burası da 120. Lami'den çözüyorum soruyu. Sonra başka yerden de çözeceğim. T1 bölü sinüs 127. T1'in karşısında çünkü orası var bakın. Eşittir. T2 bölü sinüs 90 eşittir. T3 bölü T3'ün karşısında kim var bakın? 143. Sinüs 143. Ağırlığı oturun. Herkes bana bakabilir mi? Bakın şimdi. Sinüs 127 kime dönüşür? Tümleyen olarak 180'e gitmeyecek mi? 37 kaç derece ihtiyacım var? 53'e. 90'ın üstünde sinüs sinüse kosinüs kosinüse dönüşür. O zaman sin 127 sin 53'e eşittir. T1 bölü sin 53. Sin 90 1 demektir. T2 eşittir. T3 bölü sin 143 kime dönüşür arkadaşlar? Sin 37'ye. Sin 37. T3 kimi taşıyor? Adamın ağırlığını taşımıyor mu? Adamın ağırlığı kaçmış? 30. T3 eşittir 30'muş. Şimdi yazıyorum. Sin 53 0,8 değil mi? T1 bölü 8 bölü 10 eşittir T2'ye. O da eşittir. T3'ün yerine kaç yazacağım? 30. Sin 37 ne? 6 bölü 10. 30 bölü 6 bölü 10 dersem burası kaç çıkıyor arkadaşlar? 50. O zaman T2 50 oldu. T3 zaten 30'du. T1'de sıra. 10 T1 bölü 8 eşittir 50 ise T1 kaç çıkıyor? 40. Bu Lami çözümü. Hocam Lamisiz çözer misin? Bakın Lamisiz de çok basit bir şekilde çözülüyor aslında. Lami bence uzun sürüyor. Burası T2 değil mi? Burası 37 değil mi? Bu 37'nin yukarı bakan bileşeni ne? T2 çarpı sin 37 değil mi? Burası da T2 çarpı cos 37 değil mi? Sistem dengeliyse bu arkadaş kimi dengeleyecek? Bunu dengelemeyecek mi? T2 çarpı sin 37. 6 bölü 10. Bu kim? 30 değil mi? T2 kaç çıktı bakın? 50. Bu kadar basit. T2 50 çıktıysa 50 çarpı cos 37 4 bölü 5. Bu da kaç çıkıyor? 40. T1'de 40 çıkıyor. Yani anladık mı? Bu da bileşenlerini ayırma. Bence bileşenlerini ayırma. Bu soruda daha kolay. Lami'den ziyade. Top soruları. Otursan demedim. Top sorularını arkadaşlar şöyle yapacağız. Herkes bana baksın. Üniversite sınavına çıkmaz tipik bir yazılı sorusudur. Şimdi ilk baş vektörleri göstereceksiniz. Hiçbir şey yapmayın. Sakin olun. İp nereye çeker? İp nereden bağlıysa oraya çeker. Ağırlık nereye doğrudur? Aşağı doğrudur. Duvar tam dokunduğu yerden dik bir kuvvet uygular. Şekilleri çizdikten sonra bunları hiç burada uğraşmayın. Temiz bir yere geçin. Bir tane merkez belirleyin ve burayı bunların hepsini birleştirin. G, T, A, N. Bakın aptal bir vektör sorusuna dönüşmedi mi bu? Dönüştü. Artık soruyu rahat bir şekilde çözebiliriz. Burası 37 ise şu T'nin şuradaki açısı ne olur bakın? 53 değil mi? O zaman burası T çarpı sin 53 kimi dengeler? G'yi. T çarpı cos 53 kimi dengeler? N'yi değil mi? Ağırlığı 48'miş. O zaman T çarpı sin 53 kaça eşit olacak? 48'e. Sin 53 ne? 8 bölü 10 değil mi? 8 bölü 10 48 ise T kaç oluyor arkadaşlar buradan? 60. Anlamayan var mı? T'yi buldum. T çarpı cos 53 N değil miydi? 60 çarpı cos 53 6 bölü 10 eşittir duvarsa duvar buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 36. Bu kadar basit. Bileşenden ayırmadan. Bak top sorularını ne yapıyormuşuz? Kuvvetleri çizip temize geçiriyoruz. Tamam mı? Bakın şimdi. Küreyi duvara bağlanan ipin boyu uzatılırsa. Bakın şimdi arkadaşlar ipin boyunu uzatırsam. Bak normalde böyle asılı değil mi? İpin boyunu uzatırsam ne olur? Şu şekilde dengeye gelmez mi? Bana bakar mısın oğlum? Normalde bu şekilde. İpin boyunu uzatırsam ne olur? Şu şekilde dengeye gelmez mi? Neden? Topun boyu değişmiyor ya. Anladınız mı ne demek istediğimi? Ana bir de resim çizebilsem. Aa yavrum resmi gördünüz mü?
Eyvah.
Çok iyi lan. Şimdi bana dalga geçtiğiniz için size kapak yapacağım arkadaşlar.
WhatsApp'a mı bakacağım?
İsim vermesene ya, canlı yayındayız.
Hocam ben yayın almasını istemiyorum ulan.
Ya terbiyesizlik yaptı. Ayda telif yedik şimdi.
Telif atacağım.
Telif attı.
Telif.
<laughs> Telif attı mı telifi?
Ben gel ciddiyim hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar. Tekrar arasında.
Susar mısın Kerem Yılmaz?
Ya niye soyadını söylüyorsun çocuğun ya?
11C Fen Lisesi.
<laughs> Terbiyesizlik yapmayın. Evet arkadaşlar. Evet, komple ifşa oldu arkadaşlar. <laughs> Yayın kuvveti yere gerilme kuvveti.
Kızlar bilen falan.
Bak şimdi. Arkadaşlar böyle asılıyken ipi uzatırsam diyor gerilme kuvveti ne olur diyor. Şimdi sakin. Şimdi normal sistem böyleyken bana bak, adamın ağırlığı aşağı. Buradan N girmiyor mu? Bu ip kimi taşıyor? G artı N'i taşıyor değil mi? Sen bu ipi uzattığında bak şuradaki açı ne oluyor? Şuradaki açı küçülmüyor mu? İp uzadı ya, mecbur ip aşağı inecek. Anlayabiliyor musunuz?
Ya şey gibi değil mi hocam denge?
Yine bunun bu bileşeni G'yi dengeliyor. Ama buradaki bileşen ne oldu arkadaşlar? Bakın küçülmedi mi? O zaman arkadaşlar N ne olur? N azalır. T ip gerilmesi hem G'yi hem de N'i dengelemiyor muydu? G aynı. N ne oldu? Azalmadı mı? O zaman T ne olur? Azalır. Anlayabildik mi? He?
Evet.
Emin misiniz?
Ya hocam
Hocam Yanlış oluyor.
Bakın şimdi. Top sorusu. Hücredeki sakın elleme. İlk baş kuvvetleri çiz. Adamın ağırlığı böyle değil mi arkadaşlar? Duvar tam dokunduğu yerden dik kuvvet uygular. Bakın bana bakar mısınız? NK. Bu duvarda buradan NL. Soruyu buradan çözmeyin. Dışarı taşıyın. Bir merkez çizin. G aşağı. NL böyle çaprazı etti. NK da böyle çapraz etti. Bana ne lazım? Açılar. Bakın. K'nın açısı kaç derece? Bana bakar mısınız? Burası 37 ise K'nın açısı kaç derece oluyor? 53. Değil mi? L'nin açısı burası 53 ise L'nin açısı kaç oluyor? 37. Ve soru bitti. Bak. Sağa çekenler, sola çekenler, aşağı çekenler, yukarı çekenler eşit değil mi? O zaman L'nin şu bileşeni NL çarpı cos 37 kim tarafından dengelenecek?
Kaç?
Aynen. NK çarpı cos 53 tarafından. Başka bir şans var mı? Yok. O zaman yazıyorum. NL çarpı cos 37 4 bölü 5 eşittir. NK çarpı 3 bölü 5. Gitti. O zaman bunu arkadaşlar 3F dersem buna ne diyeceğim? 4F. 4 bölü 3.